1 dakika 47 saniye sürdü dalışı. Milli sporcu Derya Can, Avusturya'nın Vicence kentinde Türk bayrağını derinliklerde dalgalandırıp yüzeye çıktığında dünya rekoru onundu.
Hazır mıyız? Türk kadınlarına armağanım olsun.
Çok zor bir rekor denemesiydi. 40 santim kalınlığında bir buz tabakasının altında 120 metre gitmek gerçekten olağanüstü bir şey ve bunu başardık biz. Zaten bu rekorun amacı Avrupa'nın göbeğinde o Türk bayrağını sallandırmaktı bizim için.
Can, Aralık ayında Antalya'da düzenlenen şampiyonada da paletli dalış ve paletsiz ip destekli serbest dalış kategorisinde iki dünya rekoru kırmıştı. Yani 3 ayda 3 dünya rekoruna imza atmış oldu.
Türkiye'nin adını rekorlara yazdıran bir kadın olmak kolay değil. Planlı antrenmanlar yapmak şart. Milli sporcu Derya Can nefes egzersizlerini defalarca tekrar ediyor. Normal bir insan suda birkaç dakika kalabilirken o bu süreyi 6,5 dakikaya kadar çıkarabiliyor. Tek nefeste 111 metreye dalabiliyor. İşte bu yüzden de dünyanın en derine dalan kadın ünvanını taşıyor.
Bir işe başlıyorsam ben o işi en iyisini yaparım ve bunun hakkını veririm demiştim. Her insan 3-3,5 dakika nefes tutabilir ya da 30-40 metrelere kadar dalabilir ama tabii ki ondan sonrası hem fizyolojik yatkınlığınız hem de antrenmanınız, tabii ki mental güç çok önemli. Ben 6,5 dakika nefes tutabiliyorum. Bunu da tabii ki egzersizlerle yapıyorum ve mental olarak çok güçlü bir sporcuyum.
Derya Can'ın spor hayatı tekvando ile başladı. 2000 olimpiyatları Türk takımında kadrodaydı. Sakatlanınca sporu bıraktı. Dalış macerası ise su altı korkusunu yenmek isteyince başladı.
Dalış serüvenim benim çok enteresan. Su altı korkum olduğu için su altı korkumu yenmek açısından tüplü dalışa başladım ilk baş. 21 yaşında geç olduğunu düşünmüşken spora başladım ve şu an 6 tane dünya rekorum var.
50'ye yakında Türkiye rekoru bulunan Can'ın iki çocuğu var. 6 yaşındaki oğlunu dünyaya getirdiği sene Dünya Dalış Şampiyonası'nda rekor kırmıştı. Geçen yıl yine rekorlar öncesinde kızı dünyaya geldi. Antrenmanlarında da çocukları hep yanında.
Hem dünya rekoru kırıyorum hem çocuklarıma bakıyorum. Çocuklarım bana motivasyon veriyorlar. Poyraz benim 6 yaşında oğlum. Doğduğundan beri benimle işte havuzlarda, spor salonlarında. Şu an Derin Helen de 16 aylık, o da benimle spor salonlarında ve havuzlarda büyüyor.
Can artık kendisiyle yarışıyor. İlk hedefi tek nefeste daldığı 120 metrelik kendi rekorunu kırmak.